Üzerinden I akımı geçen X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü sağ el kuralına göre sayfa düzleminden içeriye doğru, şiddeti de B X eşittir iki K I bölü R kadardır. Üzerinden beş I akımı geçen Y telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü de sayfa düzleminden dışarıya doğru ve şiddeti de B Y eşittir iki K çarpı beş I bölü R'dir. Üzerinden I akımı geçen halkanın O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü sağ el kuralına göre dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde teli kavradığımızda baş parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Bu da şekildeki gibi sola doğrudur. Halkanın şiddetini de hesapladığımızda B halka eşittir iki K pi I bölü halkanın yarıçapı R olduğundan R kadar olur. Soruyu incelediğimizde X'in oluşturduğu manyetik alanın şiddeti B olarak tanımlanmış. Yani şekildeki ifadeye B dersek Y'ninki beş B, halkanınki de pi'yi üç aldığımızdan dolayı üç B'ye eşit olur. X ve Y'nin O'daki manyetik alanları birbirine zıt olduğu için beş B'den B'yi çıkardığımızda O'daki manyetik alanın yönü sayfa düzleminden dışarıya doğru ve şiddeti dört B kadar. Halkanın manyetik alanı da şekildeki gibi sola doğru ve şiddeti üç B kadardı. Bu ikisi birbirine dik olduğundan dolayı üç dört beş üçgenine göre ikisinin bileşkesinin beş B'ye eşit olduğunu bulabiliriz. Doğru cevap E seçeneğidir.